Tamam. Meraklanmakta haklıymışsın. Ama bizi habersiz bırakman olmadı Toprak.
Abla kusura bakma, ben o telaşla telefonumu kaybettim, hiç fark etmedim.
Hem seni merak ettim hem sana çok ihtiyacım vardı. Bu kız karakol köşelerinde perişan oldu. Neyse benim çıkmam lazım, karakola gitmem lazım. Komiserle de konuşamadım. Yüksel Bey uğraşıyordu benim yerime. Dua edelim de Ahmet'i bıraksınlar.
Dur ben de seninle geleyim.
Gerek yok Toprak. Sen Aslı'nın yanında kal. Zaten çok korktu çocuk.
Köyde bir eğlence mekanı yandı. İki araç akşam saatlerinde alev aldı.
Aslı? Aslı ne oldu? İyi misin? Aslı? İyi misin? Gel. Gel biraz su iç. Tamam yok bir şey, korkma.
Dayım geldi mi?
Gelmedi henüz.
Dayım gelsin artık.
Gelecek Aslı.
Gelsin artık dayım.
Gelecek, merak etme.
Orası çok kötü Toprak abla, gelsin dayım ne olursun getirin artık <laughs> yeter ya.
Aslı gelecek. Tamam yok bir şey, korkma.
Dayım gel. Yeter.
Bak geldiler bile. Bak.
Dayım.
Teşekkür ederim.
Aslına bakarsan hiç şaşırmadım. O kadının dükkanı dağıtmasından belliydi delirdiği. Ne hali varsa görsün, senden uzak olsun da.
Vallahi ben asıl çocuğa üzülüyorum. Yazık çocuk hasta. Çınar da mahvoldu tabii. Ne yapacağını, nereye gideceğini şaşırmış durumda resmen.
Onu Yeşim'le evlenirken düşünecekti. Sen üzerine düşeni yapmışsın. Gidip uyarmışsın. Bence artık çok fazla yaklaşma. Yeterince canını sıktılar.
Doğru.
Hem zaten dertsiz insan mı var? Baksana saçma sapan bir insan yüzünden kaç saattir karakoldayım.
İrfan niye seni şikayet etmiş?
İrfan'a sebebe ne hacet?
Neyse ki çıktın Ahmet. Vallahi içeride kalacaksın diye çok korktuk.
Yüksel abi sağ olsun. Saatlerce dil dökmüş komisere, yoksa komiser salmazdı beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.